Merhabalar herkese. Bugün Fushimi Inari Tapınağı'na geldim. Şöyle bir girişiyle karşıladı bizi. Yavaş yavaş o ünlü torii kapılarını görmeye gideceğim. Yaklaşık dağa tırmanış iki üç saat sürüyor diye okudum. Umarım o kadar sürmez çünkü çok fazla merdiven var. Ama yavaş yavaş çıkacağız. İlk tapınak turumuzla başlayalım videoya. Bu tapınağın girişinde şöyle tilkiler var. Sabah olmasına rağmen, yani saat yaklaşık dokuz ya da on. Bakayım bir. Evet, saat on. Ve yine fazla bir kalabalık. Sanırım insanlar burada dilek diliyor. Aa, tapınakta çalışanlar var şu an. Bu tapınak bir Shinto tapınağı ve yaklaşık olarak bin üç yüz yıllık bir tapınak burası. Milattan sonra yedi yüz on bir yılında burası inşa edilmiş. Adandığı tanrı Inari Okami adında bir tanrı. Ve bu, bu tapınağın inanç alanı ise pirinç, bereket, tarım, ticaret ve iş başarısı. Bu tapınağa ibadet etmek için gelenler bu saydığım şeyler için dilek diliyor ve dua ediyor. Ama yavaştan o ünlü torii kapılarını görmeye başladım. Bu Inari Dağı yürüyüşü iki yüz saat sürecek demiştim de dağın yüksekliği iki yüz otuz üç metre. Yürüme süresi iki yüz saat. Bu çok tuhaf. Şu görüntü çok güzel. Yani bak kapılar, ilerideki kapılar daha da küçüldü. Daha da daraldı.
Bu kapılarının bu kadar sık olmasının sebebi, bu kapıların her biri aslında farklı bir kişiden gelen bir bağış. Yani bu kapıları bağışlıyorlar. Yani işleri daha güzel gitsin diye, daha bereketli gitsin diye, hani yaptığı işte yükselsin, istediği hedefe ulaşabilsin diye tapınaklara böyle torii kapıları bağışlıyorlar. Ama geldiğimden beri merdiven çıkıp merdiven iniyorum. Ben hayatımda tek seferde bu kadar fazla merdiven inip çıkmadım. Yani dağın tepesine çıktım. Şimdi dağın tepesinden aşağı iniyorum. Şöyle bir yerden gidiyorum. Şansıma şu an burada kimse yok. Çünkü herkes yolda eğlendi. Dağdan olan inişim şu an bitti. Ama yani bitti de daha ilk gezdiğim yerde ben bittim. Bacaklarım titriyor. Yani çok fazla merdiven çıktım. Çok fazla dere tepe açtık. İndiğimde direkt böyle hani böyle dinlenme yerlerinde birazcık böyle durayım dedim. beş dakika mola vereyim. Abi hani abi şu ayaklarım nasıl titriyor var ya. Böyle ayağımı biraz boşa bıraktım mı, üstüne ağırlık vermedim mi acayip titriyor. Tapınaktan çıktım. Daha doğrusu Fushimi Inari Tapınağı'ndan çıktım ve şöyle bir pazar yeri gibi bir yer buldum. Şurada şöyle tavuk, et, yumurta, kurabiye tarzı şeyler yapıp satıyorlar. Bur- burnuma da güzel kokular geliyor yani.
Birazdan alacağım ben de yiyeceğim bir şeyler. Burada makarnadan bir şey yapıyorlar. Sabah geldiğimde benim bu kadar kalabalık yoktu ama şimdi fazla bir kalabalık var şu an. Bir de bugün pazar günü. Pazar günü olmasının da verdiği bir kalabalık var yani. İnsanlar çünkü tatilde ne yapsınlar? Onlar da tapınağa gelmişler. Biraz önce o ünlü bir tane video var ya, Yoshi hay hay Yoshi hay hay. Ha işte onun bulunduğu yere gittim. Valla uzaktan kısa bir video çekebildim. Öyle çok iyi bir yakınlaşamadım çünkü hem orada bekleyen bir kuyruk var. O yüzden hem de orası dar bir yol. Sadece tek yön bir yol. Geldiğim yer de şu an aşırı kalabalık. Altın Köşk için biletimi aldım ve Altın Köşk işte burada. Burası bin üç yüz doksan yedi yılında zamanının şogunu tarafından bir emeklilik villası olarak yaptırılmış ama şu an bir Zen Budist tapınağı olarak kullanılıyor.
Onun da vasiyeti üzerine ben öldükten sonra burası bir tapınak olarak kullanılsın diye bir vasiyet bırakmış ve onun ardından burası bir Zen Budist tapınağına dönüştürülmüş. Ama bir emeklilik villasına göre çok ihtişamlı ve dışı tamamen altınla kaplı. bin üç yüz doksan yedi yılındasın. Teknoloji neredeyse hiç yok ama böyle güzel bir atmosfere sahip bir yere şöyle güzel bir villa yaptırıyorsun. Gerçekten bunu yaptıran Shogun zevkli biriymiş.